Merhaba arkadaşlar, köklü sayılar bölümünün ikinci testindeyiz. İlk sorumuz, aşağıdaki sayılardan hangisi dokuz bölü altmış dört artı bir bölü dokuz eksi bir bölü dört ifadesinin kareköküdür demiş. Ne yapabiliriz? Bu ifadenin karekökünü alsak, biraz düzenleyelim bu ifadeyi. İçinden tam kare bir şeyler çıkarmaya çalışalım. dokuz bölü altmış dört eksi bir bölü dört artı bir bölü dokuz diye düzenlesek, yerlerini değiştirdik. Şimdi ne oldu? Bir ifadenin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bu da ne olabilir? üç bölü sekiz, bir bölü üç. üç bölü sekizin karesi, üç bölü sekiz ile bir bölü üçün çarpımının, hemen yazayım şuraya, iki çarpı üç bölü sekiz çarpı bir bölü üç. Ne oldu? Götürdü. bir bölü dört kaldı. Gördüğünüz gibi bu ifadem aslında neymiş? Karekök içinde üç bölü sekiz eksi bir bölü üçün parantez karesiymiş. Bu da ne olur? Kareler ve karekök birbirini götürür. Mutlak değer içinde üç bölü sekiz eksi bir bölü üç olarak dışarı çıkar. Paydalarını eşitlersek üç ile sekiz ile, o da ne oldu? dokuz eksi sekiz bölü yirmi dört oldu. Bu da neye eşit? bir bölü yirmi dörde. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuz, x küçük sıfır olduğuna göre karekök x kare bölü x işleminin sonucu kaçtır demiş. Bu karekökle kare birbirini götürür. X'imiz dışarı mutlak x olarak çıkar. Altta da x'i aynen bırakalım. X neymiş? Sıfırdan küçük bir ifadeymiş. O zaman ne yapıyorduk? Eksi ile çarpıp dışarı çıkarıyorduk. İfademiz bu hale aldı. Şimdi sadeleştirdik. O da eksi bir oldu. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, A küçük sıfır, sıfır küçük B olduğuna göre karekök içinde A eksi B'nin parantez karesi artı karekök içinde A kare ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Karekökle kareleri götürelim. Bu ifadeleri dışarı mutlak değer olarak çıkarırız. Bu şekilde dışarıya çıkardık. Şimdi diyor ki A eksiymiş, B de artıymış. O zaman bu ifade ne olur? İçi eksi olur. Burası da zaten eksiymiş. Eksi olan ifadeler ne yapıyordu? Eksiyle çarpılıp dışarı çıkıyordu. Yani eksi A artı B olarak çıkar. Bu ifade de eksiydi. Yine eksiyle çarptık. Bu durumda ne oldu? Eksi iki A artı B oldu. Bu da D şıkkında var.
Dördüncü sorumuz A büyük sıfır, B küçük sıfır olduğuna göre karekök içinde B eksi A'nın karesi eksi karekök içinde iki B eksi B'nin karesi ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yine kare ile karekökü götürelim. Bu ifadeler dışarıya, mutlak değer içinde B eksi A eksi mutlak değer içinde iki A eksi B olarak çıktı. A sıfırdan büyükmüş yani pozitif. B sıfırdan küçükmüş yani negatif. O zaman burası eksi, burası da artı oldu. Demek ki burası ilk ifadem işaret değiştirip çıkacak. Eksi B artı A olacak. İkincisi de aynen çıkacak. iki A eksi B olarak çıkacak. Düzenleyelim. Eksi B artı A. Eksiyi dağıtalım parantez içine. Eksi iki A artı B. B'ler gitti. Burada ne kaldı? Eksi A kaldı. Cevabımız E şıkkıdır. Beşinci sorumuz A küçük sıfır ve B büyük sıfır için karekök içinde A kare eksi karekök içinde B kare artı mutlak içinde A eksi B ifadesinin değeri kaçtır? Hemen götürelim kare ile karekökü. Ne oldu bu ifadem? Mutlak değer içinde A eksi mutlak değer içinde B artı mutlak değer içinde A eksi B oldu. A sıfırdan küçük yani eksi, B de pozitifmiş. O zaman burası eksi A olarak, burası artı B olarak, başında eksi olduğu için eksi B. Diğeri ne oldu peki? Şu ifadenin içi eksi oldu. Yani işaret değiştirip çıkacak. Eksi A artı B olarak çıktı. Eksi A eksi B eksi A artı B. Hemen götürelim. Buradan da eksi iki A oldu. Cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuz A küçük sıfır ve B büyük sıfır olduğuna göre iki karekök B artı karekök içinde A kare çarpı B ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Ben bu A kareyi karekökün dışına çıkarabilirim. O zaman ne olur ifadem? iki karekök B artı mutlak A kök B oldu. Karekök B oldu. Şimdi neler ortak? Karekök B'ler ortak. O zaman ben burayı karekök B parantezine alabilirim. Karekök B parantezinde ne oldu? iki artı mutlak değer içinde A oldu. Şimdi A neydi? Sıfırdan küçüktü. Yani eksi. Burası eksi ise dışarı işaret değiştirip çıkıyordu. O zaman ifadem hangi hale aldı? iki eksi A halini aldı. Bu da hangi şıkta var? C şıkkında var. Gördüğünüz gibi.
Yedinci sorumuz x küçük sıfır küçük y olduğuna göre karekök içinde x kare y eksi karekök içinde x kare y küp bölü x çarpı karekök y ifadesinin eşiti nedir demiş. Şimdi kareköklerle kareleri götürelim. Burada da var bir kare. O zaman ifadelerimiz dışarı nasıl çıkar? Mutlak x karekök y eksi mutlak değer içinde x çarpı y karekök y bölü x karekök y. Şimdi x'im sıfırdan küçükmüş. Yani işaret değiştirir. Eksi x karekök y olur. Peki bir de buraya bakalım. Çarpımları biri negatif, biri pozitif. O zaman ne olur? Yine negatif olur. Dışarıya işaret değiştirip çıkar. Aslında bu dışarıya eksi xy olarak çıkar ama başında da bir eksi olduğu için artı xy karekök y olur. Şimdi karekök y parantezine alsak ortak olduğu için. Burada ne kaldı? X, y eksi x kaldı. Altta da x karekök y var. Hemen bunları götürelim. Burayı istesek karekök y çarpı x parantezine de alabilirdik. X'ler de ortak. Biz ikinci aşamada alalım onu. Şimdi bir daha x parantezine alalım. Y eksi bir. Burada da x var. Sadeleştirelim. O da ne oldu? Y eksi bir oldu. Cevabımız B şıkkıdır. Sekizinci sorumuz x küçük sıfır, y büyük sıfır, mutlak x büyük y olduğuna göre karekök içinde x kare artı iki x y artı y kare eksi karekök içinde x kare artı karekök içinde dört y kare ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu ifadem ne aslında? X artı y'nin parantez karesi demek. Şu kareler gitse bu ne olur dışarı çıkarken mutlak değer içinde x artı y olur. Diğeri ne olur? Mutlak değer içinde x. Diğeri ne olur? iki y'nin karesi artı mutlak değer içinde iki y olur. Şimdi işaretlerine bakalım. X eksiymiş, y de artıymış. O zaman bu ifadem ne olur? Eksi olur. Yani dışarıya neden eksi olur? Çünkü mutlak x büyük y'ymiş. O zaman x mesela eksi üç, y de iki. Evet, x negatif, y pozitif ama x'in mutlak değeri y'den büyük. Hemen koy yerine eksi üçe iki d. Topla bunları ne oldu? Eksi bir oldu gördüğümüz gibi. O zaman ifademiz eksiymiş. Eksi x, eksi y olarak parantezin mutlak değerin dışına çıktı. Diğer ifadem de eksi x olarak çıkar. Y tek başına pozitifti. O zaman kendisi çıkar. Bu ifadeyi düzenlersek Artı iki y olur. Buradan x'ler gitti. Sadece y kaldı. Cevabımız B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz x küçük y küçük sıfır olmak üzere karekök içinde x kare eksi iki x y artı y kare artı mutlak x artı y ifadesinin eşiti hangisidir demiş. Bu neyin açılımı? X eksi y'nin parantez karesinin açılımı. Kare ile karekök gittiğinde ne oldu? X eksi y'nin mutlak değeri olarak dışarı çıktı. Bu da x artı y'nin mutlak değeriydi. X küçük y'den, y de küçük sıfırdanmış. Yani bu eksi iki, bu eksi bir olabilir. O zaman buna eksi iki, buna eksi bir verdiğimizde ne oldu? Yine eksi oldu. İşaret değiştirip çıktı. Peki toplarken ne oldu? Eksi ikiye eksi bir dedik, topladık. Yine eksi oldu. O zaman yine işaret değiştirecek. Bu ifadede eksi iki x, y'ler gitti. Cevabımız D şıkkıdır. onuncu sorumuz y küçük x küçük sıfır olmak üzere bir ifade vermiş. Y kaçtır demiş. Şimdi buradaki x kare artı dört x y artı dört y kare ifadesi x artı iki y'nin parantez karesi demek. Bunu mutlak değer olarak dışarı çıkarırız. O da ne haline alır? Mutlak değer içinde x artı iki y olur. Diğeri mutlak değer içinde y eksi x. Öbürü de y bölü şunlar gitti. Mutlak y. sekize eşitmiş. Bu ifadem yine aynı değer veriyoruz. Şuna eksi iki, şuna eksi bir versek bu ifadem eksi olur. Dışarıya işaret değiştirip çıkar. O da nedir? Eksi x eksi iki y'dir. Bir de buna bakalım. Yine aynı şekilde bu da eksi olur, negatif olur. Dışarıya işaret değiştirip çıkar. Artı y diyelim. Y negatifti zaten. Şimdi sadeleşenler var mı bakalım. X'ler gitti. Burada ne kaldı? Eksi üç y kaldı. Burada da ne kaldı? Eksi bir. Eksi üç y eksi bir eşittir sekizmiş. Eksi üç y eşittir dokuz. Y buradan eksi üç çıktı. Cevabımız E şıkkıdır. on birinci sorumuz x küçük y olmak üzere ifadesinde y nedir demiş. Hemen bu ifadeyi açalım. Bu nedir? iki x Eksi iki y'nin parantez karesidir. Kare ile karekök gitti. Mutlak değer içinde iki x eksi iki y olarak çıktı. Bu ifade sekize eşitmiş. Bana diyor ki x y'den küçük diyor. O zaman burası nedir? Negatiftir. Yani işaret değiştirip çıkar. O da eksi iki x artı iki y eşittir sekiz olur. iki parantezine aldığımda burayı ya da eksi iki parantezine iki parantezine alalım. Ne oldu? Eksi x artı y eşittir sekiz oldu. Yani eksi x artı y eşittir dört oldu. Ben buradan y'yi yalnız bırakırsam ne olur? Y eşittir dört artı x olur. Bu da hangi şıkta var? C şıkkında var. on ikinci sorumuz bir ifade vermiş. X artı y'yi sormuş. Şimdi şu kareköklü ifadeyi bir dışarı çıkaralım. üç x eksi y'nin parantez karesi bu ifade. Kare ile karekök gittiğinde mutlak değer içinde x eksi y artı bir eşittir. Mutlak değer içinde üç x eksi y o da eşittir sıfırmış. Yani ne diyor? Ayrı ayrı x eksi y artı bir eşittir sıfır. üç x eksi y eşittir sıfır diyor. Buradan x eksi y ne oldu? Eksi bir oldu. Buradan da üç x eşittir y oldu. O zaman ben y gördüğüm yere üç x yazsam. X eksi üç x eşittir eksi birden. Eksi iki x eşittir eksi birden. X eşittir bir bölü iki çıktı. O zaman y değerim de üç katıydı. üç bölü iki. Bana bunların toplamını soruyor. O da dört bölü iki olur. Yani ikidir. Cevabımız D şıkkıdır. on üçüncü sorumuz A B reel sayılar olsun. Aşağıdakilerden daima doğru olan ifade hangisidir demiş. A şıkkına bakalım. Karekökün karesini almış. Bu ifadeler birbirini götürdüğünde A olarak dışarı çıkar. Daima doğrudur. B'ye bakalım. A çarpı B mutlak değer içinde mutlak A çarpı B'ye eşittir demiş. Şimdi bu mutlak değer içinde eksi üçe bir olsaydı ne olurdu? Artı üç olurdu dışarı çıkarken. Diyelim ki bu eksi üçe bir olsun. Dışarı çıkarken üçe bir olarak çıkacak. Yine aynı olacak. O yüzden daima doğru. C şıkkına bakalım. A artı B mutlak değer içinde küçük. Mutlak A artı mutlak B demiş. Yine bakalım eksi üçe bir olsun diyelim ki. Burası ne oldu? Eksi iki oldu. Dışarı çıktı iki oldu. Peki şu eksi üç dışarı artı üç olarak çıktı. Bu da artı bir, topladım dört oldu. Yani iki küçük dört oldu. O zaman daima doğrudur. D şıkkına bakalım. Hemen karekökler götürüldüğünde mutlak A olarak çıkıyordu. Bu da doğru. E şıkkına bakalım. Diyelim ki A dört olsun, eksi dört. Burası da eksi bir olsun. Çarpınca ne oldu? Artı dört oldu.
Eşittir diyelim, karekök içinde eksi dört çarpı karekök içinde eksi bir oldu. Şimdi artı dört dışarı iki olarak çıktı. Ama karekök eksi dört ve karekök eksi bir dışarı çıkmaz eksi olduğu için. O zaman daima birbirine eşit değilmiş bunlar. Cevabımız E şıkkıdır. on dördüncü sorumuz. A, B, C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada kare ve karekök gitti. A küçük mutlak A diyor. Şimdi mutlak değerinden küçük bir ifade ise o zaman bu negatif bir sayı. Mesela eksi üçü düşünün. Eksi üçün mutlak değerine mutlak eksi üç ne? üç aslında. O zaman neymiş? Kendisi mutlak değerinden küçükmüş. A'yı bulduk, eksi. Hemen şu D ve E'yi eleyelim. Şimdi A ile B'nin toplamı da sıfır olduğuna göre ters işaretli. O zaman B de artıymış. B'nin artı oldukları burada. A'yı da eleyelim. Şimdi B'ye artı dedik. B ile C'nin küpünün çarpımı sıfırdan küçükmüş. O zaman C değerim de negatif olur. Bu da hangi şıkta var? B şıkkında var. on beşinci sorumuz A küçük B olmak üzere ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben bu aşağıdaki ifadeleri yukarı çıkarayım. O da ne olur? Karekök içinde beş üzeri A eksi B de artı B oldu. Eksi iki artı beş üzeri A eksi B artı beş üzeri B eksi A oldu. Bu beş üzeri A artı B'yi parantezin içine dağıttığımda ne olur o da? Eksi iki çarpı beş üzeri A artı B artı beş üzeri B'ler gitti iki A artı beş üzeri iki B oldu. Bu ifade nedir? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Yani A eksi B'nin parantez karesi ifadesi. O zaman neymiş? beş üzeri A eksi beş üzeri B'nin bu parantez karesinin kareköküymüş. O zaman karekökler ve kare birbirini götürdüğünde bu dışarı beş üzeri A, beş üzeri B mutlak değer içinde diye çıkar. Şıklara bakalım. beş üzeri A, beş üzeri B var mı? Yok. Neden? Çünkü bana ne demiş? A küçük B'den demiş. Yani bu ifadem negatif çıkıyor. O zaman ben bunu eksiyle çarpıp dışarı çıkarırım. O da ne olur? beş üzeri B eksi beş üzeri A olur. Cevabımız E şıkkıdır. Son sorumuz. Üstteki ilk ifademizi yirmi beş parantezine aldığımızda yirmi beş parantezinde ne oldu? bir eksi x kare oldu. Karekök içinde. Diğerinde altmış dört parantezine aldığımda o da ne oldu? bir eksi x kare oldu yine.
Şimdi yirmi beş dışarıya çıkabilir. Nasıl çıkar? beş olarak. Diğeri de karekök içinde kalır. bir eksi x kare olarak. Aynı şeyi diğer için yapıyoruz. sekiz olarak çıkar. bir eksi x kare olur. Buradan ne oldu? Eksi üç parantezinde bir eksi x kare, karekök içinde bir eksi x kare oldu. Bu da E şıkkında var. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın.